Hepiniz hoş geldiniz. Takımımızın başarılı ismi Altay bugün sorularınızı yanıtlıyor olacak. Hemen sorularla başlayabiliriz. Süleyman Bey'le başlayalım. Buyurun.
Süleyman Arat Hürriyet. Hem fizik olarak hem yetenek olarak bütün dünya kulüplerinin takibindesin. Sen de kendini buna hazırlıyor musun? Çok kitap okuduğunu biliyorum ama senin ağzından duyalım. Veya yabancı dil öğrenme konusunda hamlelerin var mı? Bize bunları anlatırsan sevinirim.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum abicim öncelikle. Yani tabii saha içindeki çalışmalarımız olduğu kadar saha dışında da çalışmak çok önemli. Ben de üzerime düşeni bu konuda fazlasıyla yapmaya çalışıyorum. Saha içi ve saha dışı çalışmalarımızı elimizden geldiğince sürdüreceğiz. İnşallah çıkabileceğimiz en üst noktaya kadar kendimizi geliştireceğiz yani. Bunun için çalışacağız.
Ne tür kitaplar okuyorsun?
Ya ben genelde kişisel gelişim kitapları okuyorum. Fakat her türlü bilgiye de açığım. Sonuçta gazete küpürü olsun, her türlü yazıyı okuyup iyi veya kötü bilgi edinmek önemli bir şey. Ben de bunun için okuyorum.
Barış Bey buyurun.
Teşekkür ederim.
Barış Şehirlioğlu, Ajans Spor. Geçen seneden bu yana yükselen bir performansı var. Özellikle bu sene. Geçen seneki savunmaya baktığımız zaman, bu senekinde karşılaştırdığımız zaman daha mı rahat ediyorsunuz bu seneki savunmayla oynamaktan?
Yani geçen seneki takımımızda beklenmedik sakatlıklar oldu. Sivas maçında Sadık abi sakatlandı. Bu türde problemler yaşadık. Mevkisinde oynamayan oyuncular stoper oynamak durumunda kaldılar. Herkes elinden gelen mücadeleyi verdi. Fakat tabii ki de yani orta saha oyuncusu stoper oynarsa tam konsantre sorunu yaşayabilir. Biz de bu nüansta biraz sıkıntılar yaşadık. Fakat bu sene iyi bir takımız. İnşallah sürdürülebilir başarıyı elde edip sezon sonu da hedeflediğimiz hedefimize ulaşırız.
Yağız Bey.
Yağız Sabuncuoğlu, TRT Spor. Merhabalar Altay.
Merhabalar.
Geçtiğimiz sezon iyi bir kaleciydin ama bu sezon maç kurtaran bir kaleci oldun bana kalırsa. Bir senede ne değişti? Bunu merak ediyorum. Yani kendi özelinde, takım özelinde neler söylersin?
Yani takım özelinde geçen sene daha farklı bir oyuncu grubuyla beraberdik. Bu sene daha farklı bir oyuncu grubuyla beraberiz. Fakat bizim üzerimize düşen her zaman çalışmak. Her sene çalıştığın takdirde üstüne koyarak çıkarsın. Eğer iyi çalışırsan. Ben de çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. İnşallah bu başarılı süreci sürdürülebilir bir halde devam ettiririz. Bunun için çalışacağız.
Ahmet Bey.
Altay, Fenerbahçe'nin kalesini hep çok büyük isimler korudu. Milli takıma kaleci veren isimler korudu. Kolay değil, çok fazla eleştiri oluyor. Kötü gol yediğinde, hata yaptığında bizden de oluyor, taraftardan da oluyor. Genç bir kalecisin, çok genç yaşta bu kaleyi korumaya başladın. Bu eleştirilerle nasıl baş ediyorsun, nasıl değerlendiriyorsun? O eleştirilerin ardından yeniden motive olmak, işte bir sonraki maçı kurtarmak, bunları nasıl sağlıyorsun? Biraz anlatır mısın?
Bu konuyla ilgili şöyle söyleyebilirim abicim. Öncelikli olarak iş insanın kendisinde bitiyor, kafasında bitiyor. Bu konuda sen eleştirilere tabii ki de her zaman açık bir insanım zaten. Eleştiri de olacaktır. Yaptığımız iş durumunda. Fazla eleştirileri dikkate almadan hocalarımızın söylediği sözler dahilinde çalışıp dediğim gibi hep devamlı bir şekilde sahaya odaklanıp nasıl gelişebilirim, nasıl geliştirebilirime odaklanmış bir vaziyetteyim ben. Eleştiri dediğim gibi tabii ki de olacaktır. Her zaman iyi geçen bir maçtan sonra da elbet eleştirenler olacaktır. Önemli olan bunları çok fazla düşünmeden, kafayı da buna takmadan devam etmektir. Dediğim gibi insan önce kendini bilmelidir.
Evet.
Teşekkür ederim.
Arda Bey.
Arda Birden Farklı Futbol. Eğer tercih hakkı kendisinde olsaydı Ümit Milli Takım'da as kaleci olarak mı oynamak isterdi yoksa A Milli Takım'da yedek kaleci olarak mı?
Yani benim her zaman bulunduğum her kulüpte, her yerde hedefim her zaman oynamaktır. Bu konuyla ilgili yani şu anda Ümit Milli Takım'da oynuyorum. Yarın davet gelir A Milli Takım'a da gidersem orada da çıkıp <laughs> oynamak için elimden geleni yaparım. Tek hedefim bu yani.
Ünal Bey.
Ünal Canbar, Spor. Hatta kendinde bir eksik görüyor musun? Şöyle yani şu yönümde geliştirirsem daha iyi olacağım dediğim bir özelliğin var mı? Bir de boş zamanlarında maç izliyor musun? Var mı takip ettiğin bir kaleci kendine örnek aldığın?
Ya boş zamanlarımda maç izliyorum. Fakat tek bir isim buna şu kaleciyi takip ediyorum gibi veremem. Çünkü birçok ismi takip ediyorum. Büyük kulüplerde de oynayan oyuncular da, büyük liglerde oynayan Şampiyonlar Ligi gibi. Herkes hata yapabiliyor, herkes iyi kurtarış yapabiliyor. Önemli olan yaptığı iyi şeyleri alıp kurgulamak. Onun dışında kendimde eksik hissettiğim herhangi bir şey yok kesinlikle. Zaten her günde daha iyi olmak için çalışıyoruz.
Buyurun.
Sercan Şekerci, Maçkolik. Mevkidaşı Uğurcan'la birlikte hem milli forma için hem Türk futbolunun geleceği için çok tatlı bir rekabet var aranızda. Uğurcan da bugün yaptığı basın toplantısında önümüzdeki maçın önemine değindi ve Fenerbahçe karşılaşmaları Trabzonspor camiası için çok önemli olur. Bunu yeni transferlere de aşılıyoruz dedi. Maçın önemini, psikolojisini düşündüğümüzde nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor? Sen mental olarak nasıl hazırlanıyorsun ve Uğurcan'la aranızdaki diyaloğu merak ediyorum.
Uğurcan'la ben de bazen görüyorum sosyal medyada denk geliyor. Biraz rekabet içine sokulmuş vaziyette. Fakat bunlar çok güzel şeyler ülkemiz için, ülke futbolu için gayet güzel şeyler. Bu maçla alakalı da sadece şunu söyleyebilirim. Geçen hafta bir Göztepe maçı oynadık. Bu hafta da Trabzon maçı oynayacağız. Hiçbir önemi yok, hiçbir farkı yok. Her maç önemli. Bu maç da bizim için en önemli maçlardan bir tanesi her hafta olduğu gibi.
Gürkan Bey.
Gürkan Ak, NTV. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'nin bir stoper sıkıntısı vardı. En azından rotasyon bu seneki kadar geniş değildi. Tabii sen oyunu en geriden gören Futbolcu olarak sahadaki şu anki bu sezonki stoperlerle seni de rahatlattıklarını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kalitesini nasıl görüyorsun? Seni ne kadar rahatlatıyor bu sezonki stoper rotasyonu?
Yani geçen sene de aslında biz çok fazla ilk yarı açısından söylüyorum. Oyuncularımız iyiyken, herkes mevkiinde oynarken çok fazla sıkıntı yaşamıyorduk ki sezona da çok iyi bir şekilde başlamıştık, iyi götürüyorduk. Fakat çıkan talihsiz sakatlıklar vesaire gibi durumlar biraz bizi sıkıntıya soktu. Bu sene de yeni bir takım oldu. Yeni transferlerimizle birlikte birlikteliği sağlıyoruz. İnşallah süreci en iyi şekilde götürürüz. Fakat dediğiniz gibi her oyuncu kendi mevkisinde oynadığı takdirde kaleci için biraz daha rahat bir oyun oluyor. Konsantre olma durumu söz konusu olduğunda maçlarda rahat bir şekilde geçiyor. İyi konsantre olduğumuz takdirde.
Süleyman Bey.
Sahadaki başarının sırrının arkadaşlık olduğunu biliyoruz. Ama geçtiğimiz senelerde bunu pek göremiyorduk. Mesela uçaktaki kahramanı Barış burada ama olayın uçaktaki bu eğlence, şarkılar, seni de rap söylerken duyduk bu hafta.
<laughs> Evet.
Bu tür görüntüler takıma çok olumlu yansıdığını düşünüyorum ben. Hem arkadaşlığınızı anlatır mısınız hem de bunda Erol Hoca'nın etkisini merak ediyorum.
Tabii ki de Erol hocamızın etkisi fazla birliktelik açısından. Hatta yarın da bir yemek yiyeceğiz takımla birlikte. Bunlar çok önemli şeyler. Ben böyle düşünüyorum. Bir takımın başarısı için öncelikli olan saha içi ve saha dışındaki takımdaşlıktır, arkadaşlıktır. Herkesin birbiri için kardeşlik açısından sahada kardeşi için mücadele etmesi gerekir. Biz de şu anda bunu sağlamış vaziyetteyiz. Daha da ilerleyen haftalarda bu artacaktır. Çünkü yeni gelen oyuncular oldu. Onlarla birlikte arkadaşlığımızı daha da arttırıp verimli bir şekilde sezona devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul, A Spor. İki soru soracağım Altay. Birincisi Göztepe Karagümrük maçında yine penaltı kurtardın. Bu artık senin bir özel gücün demeyelim de özel bir yeteneğin olmaya doğru gidiyor. Köşeyi bildin son maçta. Biraz bize bunun tabii ki özel sırlarını istemiyoruz ama birazcık bahsedersen seviniriz. Bir de lige iyi bir başlangıç yaptı Fenerbahçe. 5 maçta ikinci sırada sadece 2 beraberlik. Nasıl bir gelecek, ilk yarının sonuna doğru nasıl bir tablo bekliyorsun? Hedeflerden de biraz bahseder misin?
Öncelikle sondan başlayayım. Fenerbahçe'nin hedefi her zaman başarıdır. Biz de bunun için mücadele ediyoruz. İnşallah sezon sonunda hedeflediğimiz ve çalıştığımız, mücadele ettiğimiz şey için sonuç alırız. Penaltılarla ilgili de şunu söyleyebilirim. Ben antrenmanlardan sonra da çalışıyorum penaltı. Penaltı psikoloji çok önemli. Çünkü stresin yoğun olduğu bir ortam an oluyor. Fakat orada rahat olduğun sürece, o rahatlığı da rakibine hissettirdiğin sürece o biraz daha topa temkinli gelmeye başlıyor. O da benim işimi kolaylaştırıyor. Göztepe maçında da bir penaltı vardı. Ona da dokundum. Fakat olmadı. İyi bir vuruştu. Köşeye sert ve net iyi bir toptu.
Devam edeceğim çalışmaya, mücadeleye. İnşallah ilerleyen haftalarda da kurtarışlara her türlü penaltı veya saha içi normal oyunda devam ederim.
Son soruyu alalım Gürkan Bey.
Tabii aslında Fenerbahçe'yle daha uzun bir sözleşmem var 2023 yılına kadar ama her genç futbolcunun hayalinde ileride oynamak istediği bir lig mutlaka vardır. Son yıllarda da Türkiye'ye baktığımızda oldukça yüksek bonservis bedelleriyle transferler görüyoruz. En son Vedat Muriç örneğinde olduğu gibi. Senin gece tek başına kaldığında hayalini kurduğun lig hangisi?
Yani öncelikle ben genelde kısa vadede plan yapan bir insanım. Şu anda Fenerbahçe'mizin oyuncusuyum. Şu anda hedeflediğim tek hedef bu camianın, camiamızın başarısıdır. Bunun için her gece kafamda kurduğum tek şey Fenerbahçe'mizin bu seneki başarısı. Ben de bunu hep düşünüyorum. Bunun için mücadele ediyorum. İnşallah mücadele ettiğimiz ve düşündüğümüz şeyi sezon sonunda da hep birlikte yaşarız.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür.